Artık kendi çayını kendin alıyorsun abi bu olaydan sonra.
Artık bundan sonra çay benim için daha başka bir anlam taşıyor arkadaşlar. Daha şeyden aldılar onu. Aynen burada dinleniyordum. İşim bitmişti. Çayımı içiyordum. Baktım aşağıda hareketlenme var işte. İki polis memuru birini kovalıyor. Zanlı da arayı açmıştı. Ani bir refleks göstermek geldi içimden. Yaptık yapacağımızı. Olay bu yani. Böyle bu şekilde oturuyordum işte. Bir hareketlenme gördüm orada. Baktım iki polis memuru birini kovalıyor. Zanlı da arayı açmıştı. Dedim şunu alayım indireyim şuraya, geldi arkadaşlar böyle. Her zamanki ben burada çalışıyorum zaten, kuaförüm kendim. Burada oturuyordum. Baktım aşağıda hareketlenme var. İki polis memuru arkadaşımız birini kovalıyor. Baktım ben de uyandım, dedim nedir ne değildir diye olaya müdahil olmak hissiyatı doğdu içime. Ben de buradan geldim işte, engelledim, aldım şahsı, indirdim. Arkadaşlar da geldi zaten, aldılar. Geldim oturdum, çayıma <laughs> devam ettim bu yani. Çay da bizim vazgeçilmezimiz, Karadenizliyiz biz. Bu gibi durumlara alışık bir halimiz var buralarda. Malum buralarda sıkıntılar bitmiyor. Ondan da fazla etkilenmedik herhalde, öyle geldi bize. Geldi oturduk, çayımızı içtik. Ya çevredekiler ne olup bittiğini anlayamadılar bile yani. <laughs> Emniyetteki arkadaşlar gelip ta ki alana kadar. Böyle yani. Arkadaşlar tepki bile veremediler burada. Öyle gelişti olay. Dün akşamdan beri çok arayanlar var. Çay önemli sözcüğü uçtu gitti <laughs> yani. Onu da anlamadım ben ama çay bizim 24 saat burada hep içtiğimiz olayımız yani. Vallahi hepsi çok güzeldi. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu bir vatandaşlık görevi olarak diyorum. Bunu fazla büyütmenin bir anlamı yok. Her duyarlı insanın bu refleksi göstermesi gerekir diye düşünüyorum ben.
Vesile olduğumuz için mutluyuz. Teşkilatımıza yardımcı olmak, milletimizin huzuruna gasp edenlere engel olmak. Mesele bu yani.
Abi dün adamı nasıl yakaladın ya? Görüntüleri izledik de.
Evet ya, olay ani gelişti biraz. Baktık aşağıda hareketlenme var. Malum burada da hareket bitmiyor. Biz de müdahil olalım dedik Emre kardeşim. Böyle yani.
Sonrasında çay içmen çok iyi.
Evet, çay olayı zaten patladı gitti, çay önemli diye. Ama Türk milletinin çay mevzusu tartışılmaz yani, bir başkadır.